Evet arkadaşlar, işte Marmaris'in en büyük sıkıntısı şu. Tabii bu turist misafirlerimizi hiçbir şekilde etkilemez. Çünkü turistler bizler gibi, bizler gibi değil aslında biz iş amaçlı geziyoruz ama e, bizler gibi lüzumsuz ve gereksiz araç kullanımı yapmıyorlar. Olabildiği kadar gezmeyi ve dolaşmayı tercih ediyorlar. Yürüyerek gezmek onlar için en ideal şey. Çok gerektiğinde skuter ve elektrikli araçlar kiralayıp ilerliyorlar hayatlarında, tatillerinde. Evet, Jorginho'ları görüyor musunuz? Kask yok, kural yok. Kafalarına göre takılıyorlar. Beyefendi ne yapıyor bakar mısınız? yetmiş yaşına gelmiş. Molozu çıkmış. Hala motorun üzerinde trafikte saygısızca ilerliyor. Evet arkadaşlar, içmelere doğru şimdi hareket halindeyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İşte trafiğin